Life could be a dream. Life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Sen bana mı baktın? Lan niye onurum düştü direkt? Bekle lan. Bekle. Sen niye benim onurumu düşürdün lan? Ha? Katil miyim? Bence değilim.
Me to get boom, ding dong, ding dong, lang lang lang. Oh, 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 pip, a oh, life could be a dream if only you're my precious.
Ay orada da polis var. Ne yapacağım? Arkadaşlar bana mı sıkıyorsunuz? Ne oluyor lan orada?
Çık çık çık. Tamam geliyorum ben, çık.
Ne yapıyorsunuz lan adama? Öl lan. Lan adam beni öldürdü. Oğlum gel lan buraya. Bittin oğlum sen. Gel gel. Şu muydu? Evet oydu. Allah belanı, ne oluyor? Aa öldü. Sen ver bakayım şu silahı. Alabiliyoruz mu silahını? Alamıyoruz. Ne oluyor lan? Hayır öldüm. Aa gelin lan. Gelin oğlum. Siz çok kaşınmaya başladınız. İkisi de oradalar. Hayır canım az. Aa vuramadım. Lan adam buradan geliyor. Lan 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 ne oluyor? Gelin lan buraya.
Atma.
Hayır hayır. Hayır.
I'm dying. Help me.
Adamın arkadaşı ölmedi ya. Siz beni kızdırdınız. Bekleyin. Neredesin lan? Bu bir.
Bum.
Hayır lan. Hayır be. Oğlum bu sefer bittin lan.
Hello.
Aa adam, aa atı. Hayır. Öl. Otun öldüreceğim lan. Çok kötü biriyim. Öl lan. Öl lan. <laughs> Adam artık bana hayatı boyunca bilenecek.
Öl. Otunu öldüreceğim lan. Çok kötü biriyim.
Boom.
Lan nasıl vuramadım onu? Adamın atını öldürdük ya. Hak etti. Oğlum herkes niye kırmızı lan? Herkes niye bana düşman? O adamın atı tekrar dirilmiş. Ölümsüz lan o at. O nasıl bir tek yem oğlum o? Aa, 50 düşman öldürmüşüm. Düşmanlarımız birikiyor. Aa, vurma lan. Ben sana bir şey mi yaptım? Gerçi herkes bana vuruyor. Çok ayıp ama bu yaptığınız arkadaşlar. Ben size ne yaptım, alt tarafı öldürdüm hepinizi yani.
Don't do this. He say sorry.
Ne diyor lan? Oğlum ben size sıkmadım. Silahsız gidip sonra hepsini tekrar öldüreceğim. Sinsi planlarım arasında bunlar var. Merhaba, merhaba, merhaba. Lan şerefsiz, bir şey mi yaptım ben sana? Tamam, illa yeteneklerimi ortaya çıkarmamı istiyorlar. O zaman başlasın. Benim iyi silahlarım olmayabilir ama her şeyden önemlisi iyi. Bu adam sanırım benden daha iyi oynuyor. O adam atını öldürdüğüm için sanırım bir tık kızgın bana. Aa öldü. Adam Allah. Oğlum adam öldü, hala hareket ediyor ya. Bunlar harbi sülalecek ölümsüzler. Atları da ölümsüz. Ne oldu lan? Ben niye çamurda doğdum oğlum ya? Adam nerede lan? Önümde işte. Öl lan. Öl. Öl lan. Heh. Oğlum her yerimden kurşun yiyorum. 1 ve kaç atıyoruz burada ya? 1 ve 3 atıyoruz. Bak şu değişik işaretli adam iyi oynuyor. Diğerleri M işte. Onları ben 2'ye 1 alırım ben. Ben kendime güveniyorum. Gelin lan buraya. Ben bekliyorum burada, onlar gelsin. <laughs> Hepsini enayi gibi avlasam buradan. Gerçi onlar benim haritada yerimi görüyor ki. Hayır lan. Oğlum. Arkadaşlar bana lütfen vurmayın. Oğlum ya hepsi geliyor. Ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz. Oğlum ona bile vuramıyorum lan. Yok benden olmaz oğlum. Benden olmaz.
Hayır ya. Adam. Oğlum benim canım niye gitgide azalıyor ya? Aa, sen bir bak. Diğeri de gelsin. Diğeri nerede diğeri? Atla mı geliyor lan o? Yok. Adam ol lan. Adam ol şerefsiz. 2 v 1 alırım böyle. Lan oğlum bana sıkmayın yeter lan. <laughs> Gelen geçen bana sıkıyor ya. Bu kim lan? Bunun niye üzerinde böyle bir işaret var? Hayır hayır, arkadan da adam geliyor. Ya sen de çok boş yapma. Kafana vururum bak. Hayır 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 hayır, öldüm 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 öldüm. Öl lan. Ha tamam, adam öldürdü en azından. Oğlum bak üçü de bana gelecek şimdi. Ay, ayıp oluyor bak ama böyle. Ben gidiyorum ya. Gitmiyorum lan oğlum. Aslında bir kovboy asla kaçmaz. Arkadaşlar planımız nedir biliyor musunuz? Şimdi adamlar burada ya. Tam önümdeler. Koş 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 koş. Oğlum atla geliyor adam. Atını da öldürürüm, seni de öldürürüm bak. Hadi. Ha lan nasıl ölmedi? Merhaba. Bunu neden yaptım bilmiyorum ama onlara bir ders vermek amacıyla onlar burada. Lan sen nasıl dirildin? Bu ne lan, ne oluyor adama? Hayır, hayır, öldürmeyin beni, öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin beni, öldürmeyin. Ha, atını da vurdum, oha, adamı da vurdum. Ben bekliyorum burada, ben gayet sakin bir şekilde bekliyorum. Onlar geliyorlar zaten. Aa, atını mı öldürdüm lan? Atını öldürdüysem. İyi. Üf. Çok temiz vurdum. Öl lan. Sen kime halatla bağlamaya çalışıyorsun? Atını da seni de yerle bir ederim bak. Hihihi. İşte ne oldu lan he? Ne oldu? Sahibim seni kurtarmıyor mu? Hayır hayır. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Ayıp oluyor ama bak. Erkek gibi bir evri gelmiyorlar işte. Bunlar korkaklar. Orada mı lan o? Gel lan gel gel. Seni bekliyor. Baba bak atla hepsi terörist gibi geliyor üzerime.
Hayır, ölüyorum. Hayır. Mermim de bitiyor ya.
Sorry, man.
Aa, sorry dedi lan. Belki bu adamlarla sadece güzel bir düello yapıyoruz ve ben bunu farklı algıladım. Ama 4v1 düello mu olur oğlum? Niye 4 kişi bana saldırıyorlar? Oğlum benim atım bile yok lan, atım bile yok. Hayır. Bana sen halat mı atacaksın? Lan nasıl ölmedi adam? Ah! Oğlum ya 3 kişi aynı anda saldırıyorlar. Hayır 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 hayır. Bırak lan. Adam soytarı gibi süründürüyor beni. Oğlum bak sen var ya çok kaşınmaya başladın. Hayır hayır hayır. Hayır. Kurtuldum kurtuldum kurtuldum. Oğlum benim de atım var lan. Benim de atım var. Yeter lan. Suya götürüyor beni. Hayır. Heh. Gel lan buraya. Atını öldüreceğim tekrar. Ata vuramıyorum ki ya. Ben de o adama aynısını yapacağım lan. Gel sen bakayım buraya, gel gel. Atımı vurdu. Atımı vurdu. Gel. Oğlum bittin lan sen. Ah, adam ol lan şerefsiz.
Hey, you good?
No, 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 no.
İyi misin dedin? Hayır dedim.
What's happening, man? Hey, the horse is dying. Help the horse. You can kill the player, but don't kill a horse. Poor beat.
Adamın atını öldürme diyor. Oğlum adam beni öldürdü lan. Ben bu adamın atını öldürmeyip de ne yapayım? <laughs> Adam beni öldürdü ya.
Now that's gay. Don't kill people's horse for no reason.
İnsanların atını sebepsiz yere öldürme diyor. Oğlum bekle lan, ben de voice chat açacağım. Bu benim diğer atım mı? Hayır, atım ölmüş cidden. Şerefsiz. Bak arkadan müzik de çalıyor. Oğlum bittin lan sen. Hey hey. He killed my horse. Help me, help me. Adam beni takmadı bile ya.
I'm sorry.
It's okay.
Oğlum ikisini de öldüreceğim lan. Gel lan buraya.
Oo, klavye sesi geliyor mu bilmiyorum. <gasps> Ulan nasıl? Adam hayatsız ya. O nasıl bir klavyeye basma şekli? Ben klavyeyi kırdım, ona rağmen yendi beni. Defalarca öldüm. Defalarca. Silahla, bıçakla, yumrukla. Pes etmeye bile düşündüm. Bazen pes etmek gerekir. Ama şunu unutmadım. Bir kovboy asla pes etmez. Ah adam ol şerefsiz. Bu bıçağı sana saplayacağım demiştim değil mi? Savaşı ben kazandım. Pes etti. Kolaydı. Bir kovboy asla pes etmez. Ama burada aslında kaybettim çünkü atım yok. Onun yerine bu ne oluyor lan? Zeus mu geldi lan? <laughs> Gerçek Zeus geldi. Atımı kaybettim bu savaşta ama kazandım. Ben bunu öldürebiliyor muyum? Gerçek Zeus geldi lan az önce. O Zeus beni göklerde duyuyor, hissedebiliyorum.